Marka. Odunluk Mahallesi kiralık eşya 2+1 5.000 lira.
Şimdi bu dönemde kiralık dairelerde ciddi şekilde sıkıntı var Bursa'da. Sebebini de şu olarak yorumluyorum. 2 senedir, 3 senedir aşağı yukarı tayinler yapılmadı. Düğünler, dernekler yapılmadı. Tabii bunu 200 senelik birikim bir seneye sığmaya çalışınca ortalıkta bir kiralık daire sıkıntısı çıktı. Şu an vatandaş piyasada daire bulmakta zorlanıyor. Kiralar yükseldi. Konut sıkıntısı var Bursa'da, daire bulmakta o yüzden zorlanıyorlar. Müteahhitler yeni projelere başlamıyorlar. Maliyetler yükseldi. Sattığını yerine koyamayacağından korkusundan dolayı yeni projeye başlamak istemiyor müteahhitler ve bu da konut fiyatlarının yükselmesine sebep oluyor. Bunlar da tabii haliyle kiraları da yükseltiyor.
Hızlı bir şekilde bana kalırsa belediyelerin bu konut alanlarını daha hızlı bir şekilde müteahhitin hizmetine, halkın hizmetine açması lazım. Ciddi bir konut ve konut arsası sıkıntısı var Bursa'da.
Satılık daire var ama kiralık daire yok efendim.
Satılık daire var, kiralık daire sıkıntısı var. Kiralık daire bulamıyoruz. Satılık daireler de fiyatları çok yüksek. Yani geçen seneyle bu sene arasında aşağı yukarı bir %30, %40 gibi yükselme oldu.
Ne kadar yükseldi efendim mesela son bir yılda?
Yani daha ziyade Nilüfer ağırlıklı, Osman Gazi, Yıldırım, Mudanya bunların hepsi yüksek talep alan ilçelerimiz.
Ne kadar artış gösterdi bu bölgeler? Ne kadardan başlıyor mesela fiyatlar? Ne kadara kadar yükseliyor?
Şimdi daire fiyatları Nilüfer'de yeni sıfır dairelerde 700 bin, 800 bin liranın altında daire bulmak zor. 10 yaşın üzerindeki 10 ile 20 yaşında üzerindeki dairelerde işte 400, 450, 500, 550, 600 hani yerine göre, konumuna göre daire bulunabiliyor.
Lüks daireler ne kadar?
Lüks yani Odunluk'ta olsun hani bu Nilüfer'in en gözde yerleri biliyorsunuz Odunluk, Carrefour'un bölgeleri. Orada 1,5 milyon, 2 milyon gibi dairelerin fiyatlandığını duyuyoruz.
Şu an elinizde hiç kiralık daire var mı efendim?
Kalmadı. Şu an hiç kiralık daire kalmadı.
E peki soran kaç kişi oluyor günde kiralık daire?
Yani günde 20-25 kere telefonumuz çalıyorsa bunun en az 10-15'i kiralık daire soruyor.
Siz ne diyorsunuz?
Maalesef kalmadı diyoruz.
Yani tabela olarak da gözükmüyor. Sadece size değil, diğer emlakçı arkadaşlar da mı?
Yani diğer arkadaşlarda da yok, internette de yok. Olanlar da hani böyle yüksek fiyatlar.
Peki bu Nilüfer bölgesinde kiralık daireler ne kadar efendim kiralık olanlar, yüksek olanlar?
Kiralık daireler şu an 3 artı 1 daireler aşağı yukarı 2500 liradan başlıyor. 3000, 4000, 4500 lira kadar çıkıyor.
Çıkıyor.
Evet.
Ama insanlar razı mı yani bu fiyatları vermiyor ama daire mi bulamıyor?
Razı. Yani 2000, 2500 liralık daire 3000 lira, 4000 lira desen razı tutacak ama daire bulamıyor.